Arkadaşlar, ben böyle bir saatler aldım. Şimdi bunları açacağım. Arkadaşlar, bunlar açılmayanlar. İlk önce bunları göstereyim. İşte arkadaşlar, bir dakika bu. Bu benim saatim. Bu ablamın. Sonra bu babam. Bu babamın. Bu benim. İşte iki tane saatim var. İşte arkadaşlar, çok güzel böyle bir dakika saniyesinde falan dakikası ölçüyor. Adımlar ölçüyor. Arkadaşlar böyle, evet. Şimdi ablamınki, yani iki tane ablam var. İkinci ablamınki, ablamın işte arkadaşlar böyle. Arkadaşlar çok güzel ya. Ama ablamla annemin saatleri çok farklı. İşte arkadaşlar, annemin çok güzel. Çok güzel arkadaşlar ve görüşürüz.